Merhabalar, Gülün Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sulu köfte yapacağız. Diğer adıyla da yoğurtlu misket köfte. Malzemelerimiz burada 4 su bardağı, bardak ölçümüz de bu 200 millik. 4 su bardağı ince bulgurumuz var. Burada da 2 su bardağı irmik kullanacağız. Şimdi ilk başta ıslatmayla başlayalım malzemelerimizi. Evet, tam 2 su bardağı çıktı. Evet, malzememizi bir karıştıralım. Şimdi ıslatmak için de 3 su bardağı sıcak su kullanıyoruz. Şimdi karıştıralım. Evet, karıştırdık. Şimdi yumuşaması için ağzını kapatacağız ve yarım saat bekleteceğiz. Evet, bulgurumuz ve irmiğimiz suyunu çekti. Gayet güzel dinlendi. Şimdi pratiklik açısından biz robotta çekmeyi tercih ettik. Şimdi bulgurumuz ve irmiğimizi robotumuza koyuyoruz. Biraz da kenarlara döktüm galiba. Bir yemek kaşığı salça, bir yumurtamızı ilave ediyorum. Ve burada baharatlarımız var. Kimyon, nane, karabiber ve toz kırmızı biber. Onu da koyuyorum. Biraz da tuz ilave edip şimdi robotta çekeceğiz.
Evet, bakıyoruz. Arada kontrol ediyoruz. İstediğimiz yumuşaklığa gelene kadar böyle robotta çekeceğiz. Burada da bir bardak unumuz var. Bunu en son malzemelerimizi çektikten sonra yoğururken ilave edeceğiz. Şimdi devam ediyoruz çekmeye. Evet, yarısını çektik böyle. Şimdi geriye kalan malzememizi de çekelim robotta. Şimdi bu kalan malzememizi de istediğimiz yumuşaklığa gelene kadar yine robotumuzda çekiyoruz böyle. Evet, malzemelerimizi robotumuzda çektik. Şimdi son olarak unumuzu ilave ediyoruz. Şimdi yoğuruyoruz. Evet, köftemizin hamuru artık hazır. Şimdi yuvarlama kısmına geçebiliriz. Böyle misket büyüklüğünde parçalar elde ediyoruz. Ve daha sonra da elimizi ıslatıp avucumuzun ortasına alıyoruz. Böyle iki elimizle misket şekli veriyoruz. Büyüklüğü küçüklüğü size kalmış artık. Böyle şekil veriyoruz.
Evet, köftelerimizin yapışmaması için de hafif bir un sepeliyoruz. Evet, şimdi bütün malzemelerimizi de aynı böyle elimizin içerisinde misket şekli vererek bitiriyoruz. Evet, misket köftelerimizi hazırladık. Şöyle göstereyim. Tencerede suyumuz kaynadı. İçerisine 2 çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Ve köftelerimizi yavaş yavaş suya gönderiyorum. Şöyle açalım. Evet. Ve köftelerimizi kaynaması için bekliyoruz. Diğer yandan da burada köftemiz için salçalı sos hazırlıyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ koydum. 2 yemek kaşığı da domates salçası. Üzerine de dolu dolu bir çay kaşığı ya da 2 çay kaşığı olsun. Biberi çok severim. Biraz yarım bardak daha su ilave ediyorum. Evet, bu da salçalı sosumuz. Evet, köftelerimiz burada haşlanıyor. Kesinlikle dağılma falan yok. Gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Suyun rengi çok şey olmasına gerek yok. Zaten yapışmaması için biraz un ilave ettiğimiz için sıkıntı olmaz kesinlikle.
Evet, köftelerimiz pişti. Şimdi altını kapatıyoruz ve borcamımıza alıyoruz. Evet, köftelerimiz hazır. Biraz da suyundan ilave ediyorum. Evet, şimdi köftelerimizi soslama kısmına geldi. Salçalı sosumuzdan döküyorum. Ve üzerine de sarımsaklı yoğurt yapmıştık. Sosumuzdan da dökelim. Biraz da pul biberle süsleyelim. Evet, misket köftelerimiz lahana turşumuzun eşliğinde afiyetle tüketilmek için hazır. Sizler de videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sevgiyle kalın, sağlıklı kalın. Hoşça kalın.